Yaradan kavramı her şeyin yaratıcısı, dinlerde de belirtildiği gibi kimseden doğmamış ve ölümsüz olan, aynı zamanda sonsuz olarak da tanımlanıyor. Bizler de Yaradan gibi olmak ve ölmek istemiyor, zamanı aşmak ve sonsuz olmak istiyoruz. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bu kişinin beninden sıyrılmasıyla mümkün olabilir. Kişinin hayatı sınırlı hissetmesinin yegane sebebi her şeyi kendi içine doldurmayı istemesi. Haz alma olayını kendisini doldurarak alacağını hissediyor. Maneviyatla bütünlük demek kendim için hiçbir şey istemiyorum, almak istemiyorum demek. Zaten almak istersem eksikliğim olduğu için alma modundayım. O yüzden yaratanla bütünlüğe gelmek ya da kişinin kendisini bağımsız hissetmesi, tümüyle özgür olduğunu hissetmesi, hiçbir eksikliği olmadığını hissettiği zaman. Bu hissiyat kendisiyle ilgili hiçbir düşünce olmadığı zaman mümkün. Kendimizi sevmek doğasında yaratıldığımız için hep içimize almak istiyoruz, kendimizi doldurmak istiyoruz ama mümkün değil, dolduramayız kendimizi öyle. Haz arzuyu iptal ettiği için. Ama tersini yaparsak o zaman sonsuz haz var. Çünkü öncelikle hiçbir eksikliğin olduğunu hissetmiyorsun. O yüzden hareketsizsin. Çünkü hareket demek eksikliğim var demek.